Şimdi mesela bu demin gösterdiğimiz kırk beş derece dışarıya çıkarak karışık fusion hareket dediğimiz hareketi yapmamızın sebebi ne, amacı ne, ona bir bakalım. Şimdi e, şeyi unutmamak lazım. Rakip harekete geçti, kıpırdadığı anda ben harekete öncesinde geçmemişsem veya aynı anda geçmemişsem muhtemelen o vuruşu e, darbeye almışımdır demektir. Kıpırdadığı anda. Yani geç kalmışım anlamına geliyor. Böyle durumlarda kesin olarak yapmamız gereken şey şu. Mutlaka ne yapacaksa karşı saldırıyı kırk beş derecelik dışarı çıkarak, açıyla dışarı çıkarak yapmamız gerekiyor. Çünkü zaten geç kalmışsam gelecek olan darbeyi almamak adına yapmam gereken tek bir şey var. O da şu, tekrardan tekrarlayalım. Bir daha çıkar mısın? Geliyor hareket, ben aslında geç kalmışım. kırk beş derecelik dışarı çıkınca e, rakibin vuruşundan kendimi kurtarıyorum. Ama karşı bir sonraki adımda, bir sonraki adımda karşı saldırıyı da yapabilmem için ne yapmam lazım? Madem ki kırk beş derecelik boşluğa doğru çıkıyorum. Çıkarken bir sonraki vuruş için sopamı da hazırlayarak geleyim. Birlikte gelelim. Onu da şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde tamamlıyoruz. Oldu mu?